Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugünkü videomda ideal kıvamda taze yaprak kaç dakika haşlanılır? Evet, ilk önce ocağa su alıyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Evet, suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi yapraklarımı bırakıyorum. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz ve kapağını örteceğim. Orta ateşte sekiz ila on dakika arası haşlanacak, ardından hazır hale gelecek. Evet, on dakika sonra yaprağımı alıyorum. Artık ideal kıvamda haşlandı. Bir alt üst yapabilirsiniz, yani şu şekilde çevirebilirsiniz arada. Evet. Şimdi suyunu süzüyorum. Ve bir kaba su almıştım musluktan, soğuk su. Evet, ve ikinci parti yaprağımı koyuyorum. Kaynamaya başlayınca on dakika haşlanması yeter.
Evet, on dakika orta ateşte haşladığım yapraklar ideal kıvamda, artık sarmaya hazır vaziyette. E, çok yumuşak olursa da e, pişerken e, dağılır, ikiye ayrılır.
Elimizde
Çok sert de olursa hoş olmuyor yaprak sarması. Evet, e, bugünkü videomda e, taze yaprak e, suda kaç dakika haşlanır bu soruya cevap verdim. Evet, siz e, yaprağı nasıl haşlıyorsunuz? Taze yaprağı bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Takipte kalın çünkü paylaşımlarım olacak. Evet, bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.